Ben survival giriyorum ya. Bir şey olursa casual'da takılırız. Tamam, şişe atarak distract edebiliyoruz. Okey. Şimdi görüntüye bakın bakalım.
All units, all units, eleven ninety-nine, expedite cover code three, Beacon Mental Hospital.
one eight four copy, code three, E T A three minutes.
Tamam, emote atsam bana.
Copy one eight four.
Sorry, detectives.
Okey.
I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Sounds serious. Is it a riot?
Call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene.
one three one, please advise.
Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Hastaların bazıları kaybolmuş.
Still, gives you the creeps, doesn't it?
one two seven, one two four, please respond.
Akıl hastanesine mi gidiyoruz?
Joseph, you think there's a connection?
It's a possibility. I believe the records were sealed.
Joseph e, Lindsay oluyor.
Anyone on scene, respond.
Sebastian da ben oluyorum şu an. Asistan çünkü öbürü.
Dispatch, this is Detective Castellanos in one eight four. What's the situation? Over.
one eight four, be advised. Some problem reaching on the Beacon Memorial.
Is there any... Uh,
Hadi.
Jesus!
Statik. Herkese bir şey oluyor. Kadın cool böyle sadece. <laughs> Foji hoş geldin.
Junior Detective Kidman. Any thoughts?
Junior Detective.
Nothing yet.
Bu da Iris.
I'm sure we'll know everything once we get there.
<laughs> O kadının gözleri hakikaten menekşe rengi. Lois gibi. Benim sesim geliyor mu bu arada? Geliyor. Hayır, şeyden dolayı soruyorum.
What do you make of it?
Ses bastırıyor mu acaba diye.
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me.
Ekibin asabisi.
We're gonna have a look around.
Asabi.
Right.
Ben ekibimle içeri giriyorum. Let's go. Kamerada blur mu var? Bir tuhaf.
Hello there.
Ortega hoş geldin. Kamera bir blurlu sanki. Kızgın emot.
Arabaya binmek istemişti ama binememişti. Kızım sen niye yavaş geliyorsun? Eris oje sürüyor arkada. O yüzden yavaş geliyor arkadaşlar. Yere, <laughs> yerlere bakıyor, küpesini düşürmüş. Blurlu. Evet, acaba şeyden dolayı mı? Bir dakika. Aa, tutorial'ı varmış. Keşke baksaydım ya. Ee, grafik. Screen Grain Adjustment. Bu ne lan? Bunu disable ettim. Bu alttan üstten şey, sinematik şey koyuyordu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ben. Aa, bir işime yaramadı. Motion zımbırığı falan mı var burada? Biraz midem bulanıyor ekrana bakınca.
Ah.
İnşallah sizin bulanmıyordur.
Smells like blood.
All right. Stay sharp.
Asistan konuştu. Stay sharp. Aiden'ın lafı bu arada.
We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
Bak.
We don't know what's happening here. You're a backup.
Bak. Eris backup işte. Sen buradan kimsenin geçmesine izin verme diyorum ben ona. <laughs> Bu adam birine benziyor.
Did you hear something?
Niye bu kadar blurlu ya?
Someone alive in here.
Hah, koşabiliyorum sonunda, dur. Bu arada koşma tuşum yok. Kendinden koşuyor. Ne oluyor lan? Ortalık. <laughs> Adam en rahat noktayı bulmuş yatmış bak. Göbeğine yatmış direkt. Mars hoş geldin. Her yerde bodyguard aynı.
Are you injured? What happened here?
Can't be real.
Ne oldu?
Impossible. Ruvik is...
I've got him. The security cameras might tell us something.
Ruvik dediği hastalardan biri muhtemelen. Başındayız daha Mars. Şimdi yani yeni başladık. Hastaneye girdik işte. Burada bir şeyler bir şeyler olmuş. Ne olduğunu bilmiyoruz. Zaten bu oyunun yorumlarını da okudum. Genelde ne olduğunu hiçbir zaman bilmiyoruz galiba.
Bu arada bu iki bin on dört yapımı bir oyunmuş. Ben daha eski sanıyordum çünkü, e, grafikleri hiç iyi değil.
What the hell?
Sanki iki bin beş Resident Evil şeysi gibi. Ruvik bu muhtemelen. Güzel olduğunu düşünüyorsun sanat tasarımı yönden. Şeymiş bu, e, Resident Evil dördü yapan adamın elinden çıkmış gibi bir şeyler duydum. Evet ya, Slender gibi sallanıyor. Gemi simülatörü. Çin gibi. <laughs> İyi geceler Fojo, kendine iyi bak. Ha. Baksanıza ne kadar eski görünüyor. Ne oluyor lan? Buraya dönemiyorum. Tamam, burada kasap var. Çok Resident Evil vari zaten şu an. Şuna, şuradaki şeye gideceğim galiba da. Oha, yarısını koparmış götürüyor. Silent Hill Alternate havası var. Aynen aynen, şey paslı. <laughs> Kirli paslı. Hah, tamam, bununla sallanacağım. Let's go. Müzik güzel ama. Abi. Hop. Ay. Bir şey söyleyeceğim. Niye kan çıktı? Orada kan yok ki. Bu blur, e, olayı acaba remote'tan dolayı mı diye bakacağım daha sonra. Eğer ondan dolayıysa normal şeyde oynarım. PlayStation'da oynarım. Nasıl çömüyoruz lan? Ha. Şimdi bu adam beni görmesin diye bir şeyler yapacak herhalde. <gasps> Okey. Sneak, okey. Onu öğrendim zaten. Burada bir silah milah bir şey alamıyoruz mu? Benim yanımdaki bıçak ne oldu? Adamın gramofonu var bu arada. <gasps> What? O ne? X. X hangisiydi buydu? Tamam, anahtar aldım. Çöm tekrar. Aa, geri gelecek mi o? Geri geliyor. Geri geliyor. Görmedin, görmedin. Yoğum ben aslında yoğum. Oyun buraya kadarmış. <laughs> Kolla oynuyorum evet ortak. Şey, PlayStation'dan oynuyorum şu an. Yerde vardı o suçu da. <laughs> Erdem selam, hoş geldin. Ölüm sayıcı bir. Ama ama bu sayılmaz. Merhaba Ömer, hoş geldin. Şöyle bir çömem de. O gelmeden direkt bir yere ışınlanacağım ben demek ki. Bir gitsin bakalım. Şu yerdekini alabiliyoruz mu? Okey. Abi sen beni hemen görüyorsun. Abi görme beni. <laughs> İki oldu. <laughs> Ya arkasından geçerim zannettim. <laughs> Öyle yapılıyor ya genelde. Biz Resident Evil'da öyle gördük. Ben ne bileyim, ben Evil Within mi görmüşüm? <laughs> Adama koş ya. <laughs> Ölümüm çabuk olsun istedim. O yüzden. Evet, tekrar alıyoruz. üç saat sonra. A few moments later. Aa bak duvarı tutuyor. Bu şey değil mi ya? Trapper. Adama Lucas çektim ya. Lucas'ın da böyle arkasından gidiyorduk ya. Üçüncüde keramet vardır. Hadi inşallah. Buradaki kapıyı mı açacağım yoksa ben? Ben nasıl koşuyorum? Sebo koşsana oğlum. Aç. Ha. Hii. Çok ses çıkardı o yalnız. Emin miyiz? Şu an hızlı gitmiyor. Kendi arzusuyla checkpoint aldı. Hiç de sormuyor abi ben neredeyim hayırdır diye.
Ay. Hayda, o kadar temkinli gel. Koş. Koş. Koş Sebo koş. Oğlum duvara niye tosluyor? <gasps> Ağzıma edecek. Oha öldüm galiba. Abi yapma bak, rezil olurum. Ölüm sayıcı üç olmasın. Hadi sıç. Abi sakatlanmışım ben. Vaa! Bu ne? Aç. Ne yapıyoruz lan? Oh her tarafım ka- Oo! Oo! Ah! Oha! Allah'tan fark ettim, ölürdüm ben orada yoksa. <laughs> Palet devir. Bir şey sorabilir miyim? Ee, Sebastian bu sana hiç şey gelmiyor mu? Tuhaf gelmiyor mu bu yaşadıklarımız? Şimdi adam yanıma ışınlandı, beni aldı bir yerlere gö- götürdü. Bildiğin Silent Hill Alternate'e geçtik. A- Alternate'e geçtik. Alternate'e geçtik. Alternate. Alternate'e geçtik. Ee, benim pronounce'larım böyle biraz tuhaf oluyor. Ee, ve hiç sorgulamadı. Aynen bir Harry olsun. Harry yine biraz sorguluyordu. Ee, burayı açamıyoruz mu? Ayağında bir şey yok be. Bakayım. Çok bir şey olmamış be. Ben ne yapacağım? Oradan atladım zaten. Yok şuradan atlamışım. O zaman şuradan mı gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Yo. Oğlum nereye gidiyoruz biz? Ben kanın içine gireyim, orada takılayım bari. Anahtar falan mı var bunun içinde? İn. Burada bir şey mi var? Hiçbir şey yok. Ha bir de yavaş hareket ediyor. Araştırma da yapamıyorum yani. James'in akrabası olabilir.
Mary, burada olabilir misin Mary? Karısı ölmüş, burada olabilir misin diyor bok kapalıya. Ya açın şurayı. Ay, itince açılıyormuş. Allah kahretmesin ya. Böyle sinematik görüntü olunca ben anlamadım onu, biliyor musun? Ay çok sinir oldum. Düz yürü ya. Bu ne? Bir şey değil. Boşuna mı gittim ben oraya kadar? Buradan atlayabiliyorsun. Oyunlarda en sinir olduğum şey e, istediğim zaman hızlı gidememek. Ne oluyor? Niye arkana baktın ki? Bir şey yok. Çık buradan. Silent Hill'im diye bağırıyor. Şeye de benziyor bu arada ya. Ee, Resident Evil'la da çok benzerliği var aslında. Ama ben hatırlıyorum burada bir tane bir canavar vardı. Oraya mı gideyim, buraya mı gideyim? Ee, Boxhead diyorlardı hatta galiba. Kutu kafa. Aynı Pyramid Head gibiydi. İzlerken de çok şaşırdıydım bu ne diye.
Where's the exit?
Ya değdi, alt tarafı testere değdi yani. Sanki kesti ya. Şeyden eski bir not diyor Sewer'dan. Nedir o? Ay bataklık diyeceğim geldi. İşte bu bulunduğum yerden. Ah, Sewer'ın sonunda diyor kilitli kapıda e, bir merdiven var diyor. Seni diyor eski şeye çıkaracak diyor. Eğer oradan geçebilirsen bir e, asansör bulacaksın dışarıya giden. <clears throat> Ve e, kurtulan ilk kişi olacaksın. <laughs> Ve e, tek kişi sen olabilirsin kurtulan diyor. Eyvallah abicim, sağ olasın. Umut oldun. Kalbime ışıklar saçtın. Ay Sebo... Aa, on saat yürüyemiyorsun ya. Dolaplara girilebiliyorsa girilemiyor, okey. Burada başıma bir şey gelecek diyecektim. <laughs> Mars ama şeyi düşünsene. E, iki bin on dört yani bu. Çok şey değil mi böyle? iki bin on dört için bayağı kötü grafikleri.
Üf. Bunlar ne? Buna basayım mı be? Açıldı. Bir dakika şuraya bir gideyim önce. Burada dosya var. Sistem sis- sisteminin operasyon testi başlangıcı. elli sayfa yazı vardır burada şimdi. O, o adam en sonunda diyor ki o adam diyor ortaya çıktı diyor. İşte herhalde beni kaçıran adam mı? Ee, çalışanlar Nausea'dan şey yapmışlar, şikayet etmeye başlamışlar. Ee, şey oluyorlarmış, unconscious yani e, abi niye kelime dağarcığım zayıflıyor oyun oynarken? <laughs> Yeter ya, çevirmeyeceğim bir şey. Aç. Aç. Kapandı, pardon. Not okuyordum ya. Ha, bilinçsiz bilinçsiz unconscious. Un, un, uncon, unconscious, unconscious. iki bin altı değil mi? Lütfen çevir. <laughs> Ya e, gerçekten ben bunu iki bin dört iki bin beş falan zannettim. Zaten şeyle falan bayağı be- benzerliği varmış Resident, Resident Evil dörtle. Daha ne kadar gideceğiz böyle? Zıplaya zıplaya. Aç. Açmıyor. Açmadı. Ha, X'e basıyorum. Okey. What the fuck? Bu ne zaman buraya gelmiş ki? Dilcilerin yüz karası. Hayır, saklan dedi orada. Hay. Aa! Gir. Ah. Orada göz işareti çıktı. Buna tıkla dedi. Ondan duruyorum. Üç olacak. <laughs> Çıkıvereyim mi karşısına? O da benim kadar şaşırsın. Ne yapıyorsun kendi kendine? Hayır, vurma onu. Hayır, onu vurma. Stun yapayım mı? Dolap stun. <gasps> Checkpoint. Şu anda Outlast'ta da benzedi bu arada. Onda da böyle bir sahne yok muydu? Ayı. <laughs> Çıkabilir miyim artık? Kendi kendine dellendim manyak. Ben, ben bir şey yapmadım yani. Çıkıyorum ben ya. Bence gitmiştir. Ay arkasından gideceğim deme. Ay hayır. Hii. Abi arkasından mı gideceğim? Sıç. Ne yapacağım? Düz gel! Koş Sebo. Koş Sebo koş. Şuradan çöm. Aa! Koş. Allah kahretmesin seni ya. Nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Sanki biliyor gibi gidiyoruz bakalım. Şu an tek ayağım havada kaldı. <laughs> Heyecan. Hadi. Burada ilaç milaç mı vardı ya? Loot da yapamadım. Bir dakika. Okey, bu tarafa gideceğiz. İlaç milaç vardıysa valla. Kısmet. Şuralarda bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Okey. Devam ediyorum ben. Hayda. Hayda. Ha sektör. Koş. Abi bu hızlı. Atla üstüne. Bak göz işareti var üstte. Koş Sebo koş. Hii. Sandalyeyle daha hızlı gider. Doğru diyorsun ha. Ya şey e, bu üstte izleme şeyi falan da çok tanıdık geldi ya. Outlast'ta mı vardı öyle bir şey? İyi iyi tükürdü pislik. O neydi ki? Sigara mı içecekti? Kızdı.
Find myself within
Baba ile Trapper'ın birleşmişi, doğru diyorsun.
darkness twisting me around.
Burada müzik giriyor. Bak müzik girmesi bile Silent Hill'e benziyor bu arada.
There is nothing I can do.
<laughs> Bitmedi ya. Jenerik giriyor. Yeni başladık ya.
This world doesn't spin.
It just turns itself
Bethesda, Bathsheba diyorum ben ona.
and around.
Dağıtımcı mı yapımcı mı?
The night chokes tight in the noose.
Bilmiyorum ki. Yapımcı galiba. True Blood, evet. Biraz benziyor. Dağıtımcıdır. Silent Hill üçte. Evet. Asansörümüz geldi. Ya, take your time hani, yani yavaş yavaş. Ben burada bekliyorum senin yürümeni. Ha, ayağın sakat olsa bile yine biraz daha hızlı koşmaya çalışırsın yani. Ha, bak. İsteyince koşuluyor demek ki Sebo. Ben neredeyim? Dışarı mı çıkacağım? Hastanedeyim ben. Adamlarım nerede? Eris ve Lindsay'a ne yaptınız? Hayda. Dünya yıkılıyor. Atla hadi, sonra açıklarım. <laughs> Size bir şey oldu. Size bir şey olmaz ya. Ben bulurum sizi. Oha. Bak adam orada. Şey bu, şey değil mi? Ah, tam buradasınız. Bak.
Hey, where's Joseph?
O kim?
Man, I'm sorry, but you never came out. I waited, but...
Ne?
Uh... Please, settle down.
Hadi asistanı kaybettik.
Settle down, Leslie.
Eris sen buradasın.
Leslie, settle down, Leslie.
Shit! There's no going back.
<laughs> Ice. Niye böyle bir şey oluyor? Beyaz saçlı deli çocuk benim. <laughs> İyi sürdün ha, aferin. Nereye kadar gidecek bakalım? Deprem oluyor herhalde. Oha.
Shit.
Yörünge değiştiriyor.
Bunu güzel grafiklerle izlediğinizi düşünsenize. Çok grafikleri kötü yani şey. Deli çocuğun kim olduğunu biliyorum neyse. Bu çocuk bence virüslü.
Damn it. Are we cut off from everyone?
Everyone must be dead.
Yani bence de ölmüştür herkes. Görmedim oğlum, şehir yıkıldı ya.
Everyone all right back there?
Just a few bumps, we're fine.
Kimse de demiyor ne oluyor lan diye.
We will be once we're far away.
A little further and we'll be fine.
Nereden uzaklaşacağız? Aha.
Fine. Fine. Fine.
Bir şey söyleyeceğim. O e, hoodlu olan, hoodie'li olan buna benziyor zaten.
Fine. Fine.
Hadi. Ay ananas. Arabayı alsan mı? Demiyor ki adam ölüyor, ben kontrolü alayım. Hadi. Eris de gitti. En önde ben gittim yalnız bu arada. Ben villain'ım o zaman. <laughs>